AK Parti iktidara geldiğinde simitle çay kaç paraydı? Bilen var mı? AK Parti iktidara geldiğinde iki bin.
Bir, bir liranın altındaydı.
Hayır, yirmi beş kuruştu.
yirmi beş kuruş.
Bak bir dakika.
Evet. Tamam.
Simit de geldi bu iktidar. Şu anda ne kadar? on lira. dört yüz misli. dört yüz misli. Biz şimdi ne alıyoruz? iki bin dört yüz. Simide göre ben buradan hemşerime sesleniyorum. Matematiğin iyiyse bugün maaşlar simide göre
dört yüz misli artması gerekiyor.
yok ta. Simide göre on iki bin lira olması lazım.
O zaman asgari ücret yüz altmış üç liraydı.
He. Yani anla.
dört yüzden çarpar mısınız hesap makinesinde? yüz altmış üç lirayı.
Ya iki yüz lira olsa sekiz bin lira olması lazım o asgari ücret.
Hı?
Ya ben onu boş ver asgari. Zaten şu anda emekli aç. Ben şimdi AK Parti'ye oy verdim. Hakkımı helal etmiyorum. Neden?
Ne zaman verdin?
En son seçimde Tayyip'e verdim, AK Parti değil.
En son seçimde de verdin mi?
Abi verdim. Kime vereyim?
E peki böyle olacağını bilemedin mi?
Abi nereden bileceksin?
He?
Böyle zam yapacağını kim söyledi?
He?
Kim söylüyordu böyle zam yapacağını?
Göremedin mi yani?
Hiçbir iktidar, ya boş ver sana.
Bak saçları dökmüşsün. He?
A, ANAP yapmadı mı abi? Yüzde otuz beş zam yapmadı mı?
Nasıl?
Yüzde otuz beş.
Gel.
Ya öbürlerine veri.
Gel, gel buraya. Gel. Yo yo buradan, oradan olmaz.
Ben
Oradan olmaz. Buraya geleceksin. Yok yok.
ya Erbakan, bak ben sana söyleyeyim mi?
Ko- hayır bak konuşacaksan konuşacaksan buraya geleceksin.
Erbakan'dan sonra Erbakan'dan sonra
Ya gel buraya konuş. Ya gel buraya konuş. Merhaba.
No problem. Merhaba abi.
Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Sağ ol, siz nasılsınız?
Şükürler olsun. Biz de iyiyiz.
Şimdi peki ben e, sizin düşüncenizle bir şey söylüyorum.
Buyurun.
Yeni nesil, yeni gençlere. Ben çiğ bir insan değilim. Yıllardır ben de bu bölgelerde ticaret yapmış bir insanım. Yani ben şimdiki bu Z kuşağındaki insanlara bir yerden açıkçası yani üzülüyorum yani.
Hı.
Beni önümüz ve sonumuz nereye gidecek abi böyle? Size soruyorum yani. Sizce bir ilerleme olacak mı ülkede? Daha mı kötüye gideceğiz, daha mı kötülere gideceğiz? Nasıl yapacağız abi?
Vallahi halk karar veriyor ona.
Böyle şey, özür dilerim, doluya vuruyorum, dolmuyor, boşa koyuyorum, almıyor yani. Ne yapsam diye böyle hani ip gibi çekiyorum, bir geri gideyim diyorum, bir ileri gideyim. Nasıl yapalım yani abi?
Eğer halk
Giyimle olmuyor, kuşamla olmuyor, onunla olmuyor, bununla olmuyor.
yani
Hani bugün Zorlu'nun sahibi diyor ki üretim olmadan tüketim olmaz. Bu insanlar nasıl üretecek abi bu maliyette? Size soruyorum mesela. Siz de insanların nabzını yokluyorsunuz. Sizin e, düşüncenizde yanlış düşünceye konuşan insanlar oluyor mesela, siz de bir Z dayı olarak üzülüyorsunuz. Sizi ben TikTok'tan takip ediyorum. Ha şimdi görünce de siz mesela mutlu oldum yani.
Düşüncemi söylemek için yeri geldi mi insanlar kısıtlıyor insanların düşüncelerini.
Şimdi şimdi şöyle söyleyeyim.
Konuşmayayım diyorum, özür diliyorum ama konuşmak istiyorum.
Estağfurullah.
Bu tür insanlar için, bu gençlerin yollarını açmak için konuşmak istiyorum hocam.
Konuşun abi.
Evet.
Halkın zaten bu mikrofonları onun için tutuyoruz.
Aynen.
Bu güzel bir nimet bence.
Aynen, aynen.
Şimdi eskiden veyahut da şu sokak röportajları olmamış olsa herhangi birinizin televizyona çıkıp bunları konuşma şansınız var mı?
Evet. Evet. Hayır abi, konuşamıyorsun yani.
Bak şu anda sizi milyonlar
Adam kilitliyor seni. Örnek diyorum, gözaltına al abi, ne yapacaksın yani? Örnek diyelim.
milyonlar izleyecek şimdi.
Evet, aynen, aynen.
Anlatabildim mi? Milyonlar izleyecek. E şimdi bu buradan sesimizi hem halkımıza duyuruyoruz hem de bizi idare edenlere duyuruyoruz.
Evet. İzlesin abi, refah bir yani durumda değiliz yani. Ben yeni nesil gençlere hani üzülüyorum. Ha biz kör topal bir şekilde yine bir şekilde gittik geldik gittik geldik. Ama şimdiki gençler, bak ben bekar bir insanım, evli değilim. Hayatımı kimseyle birleştirmedim. Tek tabanca gezdim. Çizgim sabit oldu yıllarca.
Evet.
Kimseyi menfaat çıkarını asla sevmedim. Dik durdum her zaman, dik oynadım. Hiçbir zaman yanlış oynamadım. Böyle yani. Hayatımı bu şekilde idame ettirmeye çalışıyorum.
Güzel. Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada İstanbul'da yaşıyorum yıllardır.
Türkiye, İstanbul'da yaşıyorsunuz. Ne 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 işe meşgulsünüz?
yirmi üç yirmi dört senedir ben İstanbul'da yaşıyorum. Ticaretle uğraşıyorum.
Ke- kendi işinizi yapıyorsunuz.
İnşaat sektörü, elektrik üzeri, inşaat sektörü tabii kendi işimde. Yani kendi işimizle uğraşıyoruz biz.
Sizin e, herhangi bir ekonomik sıkıntınız yok anladığım kadarıyla.
Yani ekonomi sıkıntısı şahsım olarak biraz da olsa illaki var yani.
Şahsınızın ya şahsınızın geçim derdiniz var mı?
Yok değil. Şimdi yok desen de yani insan yalan konuşuyor.
Sizin de var mı?
Tabii illaki var.
Var mı sizin de? O kadar ticaretle uğraşıyorsun.
Tabii illaki var abi. Yani e, yani diyorsun ya hayat işte merdiven. İniyorsun çıkıyorsun. Ama özür dilerim. Düştüğüm yerden toparlanmasını biliyorum. Yanlış insanlara karşı.
Eyvallah.
Diyorum ki ben düştüğüm yerden kalkarım ama size ne olacak? Siz benden aynı masayı paylaşabilir misin? Onun için Allah herkesi yanlış insanlara sevk etmesin.
Amin.
İyi insanlarla karşılaştırsın. Güzel cümleleri idrak etsin insanlar. Yani ama bunu da yani devlete de olsa herkese olsa bunu güzel bir şekilde yansıtalım, lens edelim abi.
İzah etmek lazım.
İcra edelim. Aynen abi.
Şikayet varsa, bir problem varsa o şikayetleri dile getirmek lazım.
Aynen, aynen. Ve problem var abi. Var abi. Bu problem pandemiden bu yana var yani.
Evet.
Artık insanlara hani af buyurun özür dilerim şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela devlet örnek diyelim. Biri, ben şöyle düşünüyorum, bazen arkadaşlarımla öyle kafiye yapıyoruz. Oturduğumuz zaman çay kahve içtiğimiz zaman. Diyorum ki e bizden diyorum, oradan para çıkmıyor, buradan para çıkmıyor, garibana hücum. Direkt. Bu olmaması lazım abi.
Yani Türkiye'de gelir dağılımında bir adalet olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani sağlasın, sağlansın.
Olduğunu düşünüyor musunuz?
Olmuyor abi, yok zaten adalet yok ki, ben Allah'a emanet yaşıyorum yani.
Ama buna rıza gösteren bir kitlemiz var yani.
Evet.
Ben razıyım diyor yani.
Peki biz Z dayı olarak şahsınızın isminizi bilmiyorum abi.
Ayhan.
Ayhan abi. Ben de Turgay, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ayhan abi sen bu durumdan rahatsız mısın, memnun musun abi? Halkın buna göz yummasına. Bizim, bence halkımız da göz yummasın buna. Biz Türkiye olarak aslında çok hem necip bir milletiz, hem adaletli hem merhametli bir insanız. Merhametli bir toplumuz. Ha, kılcal damarlarımıza da bastığı zaman o merhameti de tanımıyoruz. O da Osmanlı torunuyuz yani. Ama yani yeter ya artık yani insanlara bu bunalımı yaşatma ya.
Tamam da abi şimdi mesela e, güzel söylüyorsun.
Evet. Evet.
Fakat e, bir kısım vatandaşlarım yok.
Eksik yanlarım da varsa onları da söyle.
Bir kısım ben soru cevap gidelim.
Hocam buyur. Evet.
E, bir kısım vatandaşlarımız tamam diyor. Madem kötü, madem bunlar yönetemiyor, adam mı var diyorlar abi.
Evet. Evet.
Yok mu abi Türkiye'de adam?
Ora, o, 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 orada yani güzel bir deyim dediğiniz gibi. Orada güzel bir deyim yani. Ben o konuda da hani bir diyemem yani. Ben kimseyi kimseyi ırk olarak ayırt etmem, il olarak ayırt etmem. Hepimiz insan mıyız abi? İnsanız. Ben zaten şu saatten sonra ne diyorum biliyor musun? Eşim dostumla muhabbet edip sohbet ediyorsam artık yanlış anlama, o miktar o paraya artık bakmıyorum yani. Böyle de bir düşünceye sahibim. Ama olsun. Ben giyiniyorsam benim altımdaki bir kardeşim de giyinsin istiyorum. Yanlış düşüncedeysem burada Erdem abim var, en büyük insan.
Kim diyebilir bu düşünceye yanlış? Var mı?
Örnek diyorum abi. Heh.
Yani hayır, bu düşünceye yanlış diyebilecek ben benim giydiğimi diğer kardeşlerim de giysin diyorsa buna karşı çıkabilecek bir insan var mı?
Heh. Evet. Aynen. O da giysin aynen. Özür dilerim. Ben Apple kullanıyorsam bu kardeşim de kullansın.
Veya veya ona insan denir mi?
Örnek. Nedir bu ya?
İşte niye o te, niye o telefonu kullanıyorsun abi?
Fahiş fiyat. Örnek diyorum.
Bak.
Anladın mı? Mesela.
Bak şimdi sen ekonomiden şikayet ettin, cebinde e, iPhone var abi.
Evet. Evet. Var, var, var.
Niye abi iPhone kullanma abi?
Ama şöyle de bir dünya var. Onu da söyleyeyim size. Şu düşünceye de söyleyeyim arkadaşlar. İnsanların kafasında şey olmasın. Ölüp dirileceğimizi biliyor muyuz abi?
Yok.
Bitti abi.
Ölünce öleceğiz abi.
Aynen.
Geri dönüş yok.
Yani.
Dönen olmamış yani.
Yani. Buyur abi. Eyvallah abi. Bu.
Haber veren yok mu hiç ya?
Hı?
Öbür taraftan gelip haber veren yok mu?
Var mı?
Ben yok biliyorum da var mı acaba? Ben de soruyorum onu.
İşte bizde de var mı? Varsa biz de bilelim yani.
Ben de bilmiyorum.
Hani böyle küpler dolusu altınları olan insanlar gitti ama o altınları, paraları, sarayları bir işe yaramadı.
Evet, yaramıyor.
Geri gelemediler.
Geri gelmiyor, yok.
Rüşvet de geçmiyor orada.
Gittin gittin.
Geri dönüş yok.
Ama mesela diyor ki Avrupalı diyor ki
Kusura bakmıyorsun değil mi abi böyle? Yani geçiş yaptım ya.
Estağfurullah da da sıkıntı yok.
Avrupalı diyor ki biz diyor bu dünya için yaşıyoruz diyor.
Hı. Biz
Siz diyor öbür dünya için yaşıyorsunuz, devam edin siz diyor.
Allah öyle mi diyor peki?
Siz diyor yani dünyayı terk edin, sadece ahiret için mi çalışın diyor.
O valla Avrupalı diyor ki, yani böyle şahsen söylüyor.
Hı.
Biz diyor bu dünya için çalışıyoruz. Kendimiz için ve insanlar için çalışıyoruz. Biz buradayız diyorlar.
Tamam.
Siz diyorlar öbür dünya için çalıştığınız için siz de A, yok yok istediğiniz yerdesiniz diyor.
Sürünüyorsunuz diyor. Layık olduğunuz yerdesiniz.
Ha, aynen öyle.
Yok yok, yürümüyorsunuz, kalkınmıyorsunuz diyor.
Aynen. Aynen.
Nasıl?
Öyle diyor, kalkınmıyorsunuz diyor.
Ne diyor?
Kalkınmıyorsun demek istiyor yani.
Kalkınamıyorsunuz yani. Ha, ilerleyemiyorsunuz.
Ya öyle diyor.
Ama yani diğer
Mesela Almanya bizden tamam mı yüz sene ileride.
Hı. Evet.
İki kere.
yok ya yok.
Boş ver sen ya. Bir, bir dakika abi dur ya.
Abi bizi, abi bizi kıskanıyor ya.
Bir de, ya ne kıskanması, neyin var senin ya?
Yapma ya.
Sırf Mercedes fabrikası, sırf Mercedes fabrikası dünyaya satıyor.
Almanya'da raflar boş abi. Millet aç.
Ya gitti mi sen Almanya'ya?
Her sene gidiyorum geliyorum.
Ya gidiyorsun boş ver, ezbere gitmişsin.
Ama ben şaka yapıyorum, şaka.
Adam ironi yapıyor ya. İroni yapıyor adam ya.
He? He?
Ben şaka yapıyorum.
<laughs>
Ha, şaka mı yapıyorsun?
Ben her sene gidiyorum.
Evet.
Benim kızım orada.
Tamam.
Her sene gidip bir ay, on beş gün, iki ay, iki ay kalıyorum.
Abi sen ironiye devam et ki abiyi gaza, abiyi gaza getir sen.
Ha.
Evet, evet. Evet.
İroniye devam et, abi gaza gelsin.
Yani
Ben teşekkür, kusura bakma abi.
Sen abi onu boş ver, ekonomiden sorsana ya.
He ne abi gel.
Ha, ekonomiden sor bana bahset.
Abi, abi emekli misin?
Emekliyim. Bak ya kamera, bak sana söylüyorum. Burada soruyorum. Bir dakika bakın, ben soruyorum burada.
Abi sen kamerana bak ya.
AK Parti iktidara geldiğinde simitle çay kaç paraydı? Bilen var mı? AK Parti iktidara geldiğinde iki bin.
Bir, bir liranın altındaydı.
Hayır, yirmi beş kuruştu.
yirmi beş kuruş.
Bak bir dakika.
Evet. Tamam.
Simit de geldi bu iktidar. Şu anda ne kadar? on lira. dört yüz misli. dört yüz misli. Biz şimdi ne alıyoruz? iki bin dört yüz. Simide göre ben buradan hemşerime sesleniyorum. Matematiğin iyiyse bugün maaşlar simide göre
dört yüz misli artması gerekiyor.
yok ta. Simide göre on iki bin lira olması lazım.
O zaman asgari ücret yüz altmış üç liraydı.
He. Yani anla.
dört yüzden çarpar mısınız hesap makinesinde? yüz altmış üç lirayı.
Ya iki yüz lira olsa sekiz bin lira olması lazım o asgari ücret.
Hı?
Ya ben onu boş ver asgari. Zaten şu anda emekli aç. Ben şimdi AK Parti'ye oy verdim. Hakkımı helal etmiyorum. Neden?
Ne zaman verdin?
En son seçimde Tayyip'e verdim, AK Parti değil.
En son seçimde de verdin mi?
Abi verdim. Kime vereyim?
E peki böyle olacağını bilemedin mi?
Abi nereden bileceksin?
He?
Böyle zam yapacağını kim söyledi?
He?
Kim söylüyordu böyle zam yapacağını?
Göremedin mi yani?
Hiçbir iktidar...
Bak saçları dökmüşsün.
Ya boş ver sana.
He?
A- ANAP yapmadı mı abi? Yüzde otuz beş zam yapmadı mı?
Nasıl?
Yüzde otuz beş.
Gel.
Ya öbürlerine verir.
Gel, gel böyle. Gel. Yo yo buradan, oradan olmaz.
Ben...
Oradan olmaz. Buraya geleceksin. Yok yok.
Ya Erbakan, bak ben sana söyleyeyim mi?
Ko- hayır bak konuşacaksan konuşacaksan buraya geleceksin.
Erbakan'dan sonra, Erbakan'dan sonra
Ya gel buraya konuş. Ya gel buraya konuş.